Osman Arpacıoğlu bir sıfır bir sıfır maçlar bitiyor.
Rakibi altmış üç atmış.
Allah aşkına.
Atalanta yüz, yüze yakın bitirecek zaten. Büyük başarı. Yani İtalya Ligi'nde bu kadar savunma yapılan bir ligde bu kadar gol, bu kadar fantastik oyun.
Ya o başka.
Dünyada en çok
Tam derslik,
Şimdi,
penaltı İtalya'da çalışıyordu.
tam derslik.
şimdi bugün sizin programı seyrediyorum. Kemal'e dedim ki ya bu Osman Arpacıoğlu nasıl bir e, şey, yani özelliği ne?
Bir zamanlar futbolu. Ha.
Kemal söylüyor bir şeyler tabii, doğru yaklaşımı ama ben Osman için mesela burada konuştum, karşı karşıya oynadığım için Osman'la Ankara'dan filan. O Yıldırım Beyazıt Lisesi'ndendir. Nasıl bir oyuncuydu biliyor musun sana söyleyeyim? Ceza alanı içinde Osman nerede diye bakarsan gol atıyordur.
Hı. Kaybettin mi gittin yani.
Yani ceza alanına girerken nerede olduğunu bulup yanına gideceksin. Ama ya bu Osman nerede diye arkaya falan bakarsan bil ki ayak içiyle falan koyuyor golü içeriye. Ya öyle bir adamdı.
E işte.
Kestirme.
Bay gol.
Evet. Peki bu sezona ilişkin artık son bölüm. Ee, yani benim aklımda şunlar kaldı diye toparlayacağımız son cümleleri rica edeyim. Buyurun Reha Hocam.
Bu sene ligde mi?
Evet, lige ilişkin, sezona ilişkin.
Ya bir kere böyle bir özellikle pandemiden dolayı böyle bir süreç herhalde zaten yaşanmamıştır. Çok enteresan bir sezon oldu. Yani hem bizim ülke veya Avrupa, dünyada öyle. E, tabii ki mesela pandemiyle ilgili Başakşehir avantajlı duruma geçti. Hem kadro diline hem de seyircisiz oynuyordu maçlarını. Mesela Trabzonspor ve Galatasaray özellikle bana göre o ciddi anlamda o seyirci tribün atmosferiyle yürüyen takımlardı. Yani iç saha sıkıntısı mesela Trabzon ciddi anlamda yaşadı. Yani bunun yanında Sivasspor evet çok başarılı bir sezon geçirdi. Eldeki imkanlarla, o bütçelerle. Alanyaspor, Erol Bulut'un ne kadar bir teknik direktör, bir kulüp için ne kadar önemli olduğunu gördük. Malatyaspor'dan ayrıldı. Ayrılma nedeni de Erol Bulut'un söylediği üç tane oyuncuyu başkanı yönetim kuruluna kadro dışı bırakılsın diyor. Malatyaspor'un zaten düşme en büyük nedenlerinden biri de o oyunculara düzen kuran bir kulüp. Yani Hikmet Hoca ile de konuştum. O e, ne olaylar anlattı. E, yani ciddi anlamda o Bifouma'nın olayı, ondan sonra e, birçok oyuncunun enteresan olaylar e, yaşandı ama Erol Bulut bu yüzden bıraktı. Şimdi siz oyuncuya düzen kuruyorsanız işte düşersiniz. Erol Bulut'un da yani aynı şekilde Alanyaspor'daki getirdiği durum. Hem beşinci bitirdi hem de kupada finale Alanyaspor'u taşıdı. Yani bu anlamda e, hem antrenör olarak da lige fark yaratmaya da başladı Erol, Erol Bulut. Bunu da söylemek gerekir. Rıza Hoca aynı şekilde keza başarılı. Bunun haricinde e, özellikle Fuat Çapalı Bir Kasımpaşa'dan bahsedelim. Bizim orada Serkan Reçber çok doğru transferler yaptı. Sportif direktör olarak futbol aklı ne kadar önemli.
Doğru.
Erman Hoca söylüyor, Alanyaspor Kulüp Başkanı futbolun içinden geldi. Evet doğru. Şimdi aynı şekilde Serkan Reçber de bu işi bilen akıllı, zeki e, futbol oynamış bir oyuncu. Benim de Zeytinburnu'nda futbolu bıraktığımda takım oda arkadaşımdı. O da başarılı bir e, sezon geçirdi Fuat Çapa, onu söyleyelim. Çok başarılı bir sezon geçirdi. Bununla beraber Sergen Hoca rüştülüğünü Beşiktaş camiasına ve Türk futboluna e, ciddi anlamda kabul ettirdi ve en son Trabzonspor Şampiyonlar Ligi'ne gitmeli onların hakkı diye bana göre taraflı tarafsız herkesin de gönlünü kazandı. Ona yakışan öyle karakterli bir insana buydu zaten vereceği beyanat.
Hakikaten.
Dünkü basın toplantısı çok iyiydi.
Aynen e, yani örnek bir basın toplantısı yaptı. Sergen Hoca'ya da yakışan bu, onu da yaptı yani.
Tarihi.
Hiç e, tabii Fenerbahçe büyük hedeflerle kuruldu. Aynı şekilde Galatasaray. Tabii Fenerbahçe iki senedir futbol aklı yok. Ciddi anlamda bunun sıkıntısı var. Menajerler hem Comolli hem de diğer menajerler, üç tane menajerin yarattığı Ali Koç'un yaklaşık otuz otuz beş milyon euro verdiği menajerleri bu takımı kurun diye inandı. O da tabii mutlaka e, Ali Bey de iyi olması için bu menajerlerle çalışmıştır ama Fenerbahçe geldiği durumda iki senede hiçbir ürün ortaya çıkmadı. Galatasaray'da şampiyonluğu Fatih Hoca iki sene iyi okuyamadı. Çok bireysel ve en önemli Galatasaray'ı iki sene şampiyonluğuna türbündü. Onu okuyamadı. Ee, ve de Galatasaray büyük hayal kırıklığıyla sezonu bitirdi. En son küme düşme potasındaki bana göre antrenörler performansı işte budur fark. Fuat Çapa aldı düşme potasında takımı kurtardı. Diğer antrenörler o mağlup o mağlup öyle bir şekilde yok sen düşme ben biz düşeriz senin yerine diyerek kötü performanslarla o altı yedi takım, Gençler Birliği de buna dahil bak kaç tane yedi sekiz takım sayarım, antrenör performansıyla sezonu bitirdiler. Bu ara on beşinci sırada olan antrenör başarılı oldu. on altı, on yedi, on sekiz küme düştü bana göre ama geriye doğru çektiğinde yedi sekiz takımda çok başarısız bir sezon geçirdi alt sıradaki.
Evet, iyi bir toparlamaydı Reha Hocam. Emre, ekleyeceklerin.
Ya benim için Fenerbahçe bu sene en büyük esasında hayal kırıklıklarının başında geliyordu. Yani otuz bir otuz iki tane futbolcu alıp transfer edip de bunların birçoğunun karavana çıkması, teknik direktör istikrarının bir türlü sağlanamaması, son hatta sezonu bırakırken, bitirirken Tahir Hoca'yı söylemeyeceğim, saymayacağım, Emre Belözoğlu'dan bir futbolcuyla sezonu teknik direktör olarak bitirmeleri esasında Fenerbahçe'ye yakışmayacak bir sezon yaşandığını söyleyebilirim. Bak geçen sene altıncı, bu sene yedinci. Fenerbahçe artık yavaş yavaş sıra takımı oluyor. Buna çok dikkat etmeleri gerekiyor arkadaşlar. En önemli sorunlardan bir tanesi Fenerbahçe'nin bu. Başakşehir'in elbette hakem hataları olmuştur, şu olmuştur, bu olmuştur ama arkadaş bu adamlar Avrupa'da da devam ediyor yollarına. Avrupa'da hakem hatası mı var? Bir şekilde tamam biraz kollandığını, fazla lehlerine hakem hatasının yapıldığını söylemek lazım ama alnların teriyle şampiyon oldular. Eğer kadroyu muhafaza edip, kadroyu muhafaza edip büyük takımların bu ekonomik krizinden sıkıntılarına yararlanabilirlerse Okan Hoca bunun arkasına bir iki şampiyonluk daha ekleyebilir.
Belki de işte başka takımların da Sivas gibi, Alanya gibi iyi yönetilen takımları da önümüzdeki sezonlarda daha üst yerlerde görebiliriz. Büyük takımlar önümüzdeki seneyi nasıl transfer yapacaklar çok merak ediyorum. Bir sürü isim sayıyoruz. Şu gelecek, bu gelecek falan filan.
İlginç bir transfer sezonu bekliyor bizi.
İnanılmaz bir sezon bekliyor bizi. Şimdi limitler açıklanacak biliyorsun önümüzdeki günlerde.
Evet, onu bekliyoruz.
Herkes dört gözle onu bekliyor. Bakalım ne olacak.
Levent Tüzemen.
Futbolda seyircinin ne kadar önemli olduğunu bu pandemi sürecinde gözlemledik. Ligin ikinci yarıdaki performansına baktığımız zaman herkesin favorilerinden bir tanesi Galatasaray gelir arkadan şampiyon olur dedi. Ama pandemi sürecini iyi geçirmediklerini, fiziksel olarak yeterlilik sergilemediklerine tanık olduk. Muslera'nın sakatlanması zaten Galatasaray'a tuz biber oldu. Ama bir gerçek var. Yıllardan beri Türkiye Futbol Federasyonu içerisinde zaman zaman hep yorumculara yönelik bir takım eleştiriler oluyor. Türk futbolunun marka değerine zarar veriyorlar diye. Ee, Emre'nin lafından şöyle söyleyeyim. Evet, Başakşehir Avrupa'da var. Çünkü Avrupa'daki hakemler doğru düdük çaldıkları için var. Türkiye'de bazı takımlar yoksa hakemler doğru düdükleri çalmadıkları için var. Bunu net olarak söylüyorum. Ee, marka değerinin değerine yorumcular mı zarar veriyor yoksa sizin örgüt, sizin içinizde sahip olduğunuz hakemler mi zarar veriyor? Kurullarınız mı zarar veriyor? Lütfen bir daha gözden geçirin. Çünkü bu sene hakemler skandal değil rezalet yaşadılar liglerde. Verdikleri ve vermedikleri kararlarla resmen hem küme düşme hattına hem de zirve yarışına ciddi katkı yaptılar. Futbol böyle yönetilmez. Bir takımların önleri kesilerek, bir takımların ayak oyunları yaparak, puanlarını gasp ettirerek bu işler yönetilemez. Ben diyorum ki bu Futbol Federasyonu gelecek yıl devam etmemeli. Benim görüşüm bu. Nihat Bey başkan olarak seçime de girmelidir. Yeniden başkan olabilir. Önünde bir engel yoktur. Ama kurullarını ve özellikle de M H K'yi değiştirmelidir.
Zekeriya değişmeli mi Levent abi?
Evet, hepsi değişmelidir. Hiç kusura bakmasınlar çünkü son sekiz haftalık dönemde M H K'yi kimlerin yönettiğini çok net olarak biliyorum. Benim söylediğim yazıda da yazdığım bir şey vardır. Trabzonspor, Erman abi dedi ya yönetim için doğrudur. Trabzonspor yönetimi M H K içerisindeki derin yapıyı çökertemediği için bu şampiyonluğu kaybetmiştir. Bunu net olarak söylüyorum.
Ben Erman, Er, çok bir cümle söyleyeceğim ama M H K ile ilgili çok önemli bir şey.
Erman abi. Yetişemeyeceğiz.
Tamam, çok önemli bir şey duydum da Erman Hoca'ya geçip çok kısa. Ee, Nihat Özdemir'le M H K Başkanı e, Zekeriya Alp'in görüşmüş, kurulları değiştiririm diye böyle bir duyum aldım. Yani Zekeriya Alp kalmak istiyor Zekeriya abi ama kurulları komple kendi içindeki yani hakem bütün organizasyonu değiştiririm diye.
Ya hakemler zaten değişecek. Önümüzdeki sene çok farklı isimler duyacağız.
Bütün hepsi hakem derken Emre şeyi yani oradaki atamalar vesaire onlar akıl hocaların hepsini demek istedim, hakem değil.
Ha.
Onları değiştirip komple yeni bir ekiple yola devam etmek istediğini dile getirmiş. Böyle bir duyum aldım, doğrudur yanlıştır.
Erman Hocam.
Ben fazla konuşmayacağım onun için. Siz zaten konuştunuz. Arkadaşlar bu sezon her yönüyle ama her yönüyle Türkiye'de futboldan keyif almadım. Allah bir daha böyle bir sezon bize yaşatmasın. Ama Nihat Özdemir arkadaşımdır, severim ama eleştiririm de. Özellikle tahkim, disiplin, gerekirse de eğer gerekli şeyleri yapmayacaklarsa M H K'de gitsin. Bak, gerekli şeyleri yapamayacaklarsa, yapmayacaklarsa, güçleri yetmeyecekse onlara da hatta güle güle desin. Nihat kalabilir ama disiplin, tahkim özellikle gitmeli. Bak. Şey olabilir, M H K de içinde değişiklik yapmalı ama ve lakin ağırlığını koyup bir daha tekrar ediyorum, gerekli şeyleri yaparlarsa. Yani gerekli şeyler şu: bıçak. Bıçak.
Peki, e, ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. E, programı da bu sezona damga vuran, ilginç, önemli, akıllarda kalmış e, böyle açıklamalarla noktalayacağız. Maç sonu, basın toplantısı, röportajlar vesaire ilginç açıklamalar vardı sezona damga vuran. Onlarla noktalayalım efendim. Ee, sizlere iyi geceler diliyoruz ama bizden hemen sonra son sayfa var. Sakın A Spor'dan ayrılmayın.